Ciğerleriniz suyla dolarken seçimlerinizi düşmeniz için zamanınız olacak. Sonraki yaşamınızda daha dikkatli olun.
Pislik.
Sizi bilmem ama kafamın içinde şu an bin bir pişmanlık dolanıyor.
Bir de bana sor. Seni şöyle güzelce bir benzetmeyi istiyordum.
Hey, dur biraz. Birlikte boğulma konusunda ben de mutlu sayılmam.
Biraz susar mısınız çocuklar? Düşünmeye çalışıyorum.
Ne yapıyorsun?
Dua edin hazırlıklı gelmişim.
Haha, evet.
Tamamdır. Bir dakika. Ah!
Beni çöz hadi.
Geldim.
Ah! Ah!
Önce bayanlar.
Ah! Chloe canım, acele ettirmek istemiyorum ama lütfen biraz acele eder misin?
Nefes alın.
Herkes iyi mi?
Azıcık ıslandık.
Harika. Sigarayı bırakacağım.
Eğilin. Bizi gördü mü?
Umarım hayır.
Asav helikopteri nereden bulmuş?
Belki alıcınındır.
Nasıl yani?
Asav'ı konuşurken duymuştum. <clears throat> Eski tren deposu ve takastan bahsediyordu.
Fil dişini satacak.
Kültürel koruma buraya kadarmış.
Hey, dur bir saniye. Dinle. Um, <clears throat> oradayken teşekkür et.
Mesleki nezaket.
<laughs> Elbette. E, iyi miyiz?
Hayır.
Tamam.
Acele edersek satış başlamadan müdahale edebiliriz.
Heh, işte aracımız.
Çok daha iyi.
İşte raylar orada.
Burada duralım.
Ah! Ah.
Kesin Asav'ın gözcüleri vardır. Tedbirli olmakta fayda var.
Evet, haklısın. Böylece fil dişini kaybederiz.
İstemiyorsan gelmeyebilirsin.
Demek istediğim belki de...
Tamam, tamam, tamam. Biraz susalım ve yürüyelim.
Asav'la onca zaman geçirip alıcılara dair bir şey öğrenemedin mi?
Aa, şey, denedim ama çok dikkatli çıktı. Yanımda hiç iş konuşmadı.
Neden acaba?
Bana tüm bu Hoysala saçmalığında uzman olduğuma inanacak kadar güveniyor.
Hoysala.
Evet, ondan.
Tren raylarını buldum. Sanırım. O Hoysala harabelerinden sonra modern binalar bende şok etkisi yaptı.
Bunlar İngiliz ya da Portekiz. bin sekiz yüzler yani çok da modern değil. Ne duydunuz mu?
Helikopter!
Daireler çiziliyor.
Asav bizi öldü sanıyor. Bırakalım öyle kalsın.
Hey Nadine.
Rica edeceğim bu kadar samimi olmayalım.
Tamam öyle olsun. Sen de Asav'a çalışmışsın diye duydum. Şeye, işkenceye nasıl katlandın?
Ne? Nasıl yani? Sana işkence mi yaptı?
Ah, sorma ya. Durmadan konuştu ve dava açtı. Ben inanılmaz bir şey. Dikkat et, şelale! Eğlenceli duruyordu.
Öyleydi. İşte oldu. Bu taraftan.
Anlaşıldı.
Keşke pala getirseydim. Yardım etsene.
Tamam geldim.
Geç hadi.
Yo, önce sen.
Makbule geçti.
Vay be. Ah evet. Ah! Vay canına.
Zoe!
Bir şey yok. Ben iyiyim. Ah, ucuz atlattım. Hey, Sam nerede?
Galiba
Ah, doğru. Onu unuttum.
onu bulacak.
Şey, bu arada Sam'i öldürmediğin için sağ ol.
Daha sonra işe yarayabilir.
İşte böyle. Güzel, pozitif davran.
Onu yem yapabiliriz. Dikkati üzerine çeker. El bombasının üzerine kapanıp bizi kurtarabilir.
Sam! Neredesin?
Geliyorum. Hey, geri döndün demek.
Yol biraz uzadı. Geliyor musun?
Ee, şey, gelirdim ama köprü biraz parçalanmış gibi.
Atla o zaman.
<laughs> Beni süper kahraman gibi görmen hoşuma gitti ama mesafe fazla uzak.
Hey, bu işe yarayabilir. Aha, yok artık, çok ağırmış.
Ah, hadi hayırlısı. Ah!
Ah,
Ah! Ah!
iyi yırttın. Tek parça mısın peki?
Evet. Çok iyiyim, sorma.
Hadi. Burada çok açıktayız.
Ya biliyor musun, o varken çok daha güvende hissediyorum.
Yardım etmese seni asla bulamazdım, tamam mı?
Tamam ama biliyorsun beni öldürmek istiyor.
Sen de ona bahane verme o zaman.
Nadine, yukarıda işe yarar ne var bir bak.
Ben bakabilirim.
Hayır, böyle iyi. Hadi seni yukarı kaldıracağım.
Centilmenlik yapayım dedim.
Çekil ve izle.
Aha, çık bakalım.
Tamamdır.
Orada tırmanılacak bir şey var mı? Sandık gibi bir şey.
Bu işe yarar.
Güzel.
Tamam.
Yukarı çık.
Buyur Sam. Yaşlılar önden.
Çok naziksin.
Hayır, bunu devirip seni aşağıda bırakırım diye korkuyor.
Tamam, şey, ben önden gidip gözcülük yapayım.
Yalnız gitmesine izin verme.
Ona hiç güvenmiyorsun değil mi? Sam, bir şey görüyor musun?
Aa, galiba ama kesinlikle kancalara ihtiyaç olacak.
Tamamdır. Geliyorum. Biraz tehlikeli mi ne?
Oy!
Ah! Ah siktir. Ah! Pekala.
İyi misin?
Evet.
Harika, o zaman ben Nadine'in kancasını alayım.
Daha iyi bir fikrim var, kıpırdama.
Ne yapıyorsun? Ha, hadi ama hey!
Kıpırdama dedim.
Ah, İnanmıyorum be. Hey, a, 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 a. Sen de mi Chloe?
Gözcülük ettiğin için sağ ol Sam.
Evet, evet önemli değil. Sen halatı bana bırak yeter.
İşte bu kadar.
İleride bir mağara var. Belki de raylara çıkıyordu.
Sanırım önden o gidiyor.
O zaman sen önden git. Halatı bana bırak.
Tamamdır.
Bir dahakine de kendi halatını getir.
Dikkat!
Pekala.
Burası da ne?
Paramızı alalım da.
Ateş?
Tabii.
Tamam yani sadece iki kişiler. Bence onları...
Bekle.
Şu Asav işleri bayağı ciddiye alıyor.
Bence buna değecektir.
Orospu çocuğu.
Shoreline mı? Burada ne arıyorlar? İşlerini bitirmiştik.
Hey Sam.
Ben diyeyim de.
Hey. İyi misin?
Evet, iyiyim.
Çünkü sakin olman gerekiyor.
Sakinim.
Tamam hanımlar, şimdi şöyle